Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İstanbulspor ve Boluspor arasındaki geçmiş maçlarda, takımların genellikle karşılıklı gol atma eğiliminde olduğu görülmektedir. İstanbulspor son zamanlarda biraz dalgalı bir performans sergiledi, birçok maçı kazanırken bazılarını kaybetti. Boluspor'un son performansı daha istikrarlı gözüküyor, ancak son maçlarda genellikle en az bir gol atmayı başardılar. İstanbulspor ev sahibi olduğu için hafif bir avantaja sahip olabilir. Ancak Boluspor'un deplasmanda gol atma potansiyeli dikkate alındığında, karşılıklı gol atılabileceği düşünülebilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.73.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.